Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cats'in ikinci ee, partındayız arkadaşlar. Evet. En son Bay Macavit bize davet etmişti. Şimdi giriyoruz. Evet. Bunlar mağlup edildi, tamam. Geri çekildi işte. Evet, tamamdır. Vay vay vay. Snake'yi mahvettin. Şampiyonu için en iyi dövüşçü oydu. Aa. Bu Bay Macavit. Ne diyor? Macavit. Macavit. Ee, yerel bir mafya lideri işte. Seni cezalandırabilirim. Ama bunun yerine seni yeni dövüşçüm yapıyorum. Cats, yani Crash Arena Turbo Stars şampiyonasını benim için kazan ya da seni yok ederim. Büyüklüklere hoş geldin. İşte elemelere katılma bileti. Zorba makine, zorba makinesi kusura bakma. Seni bütün bunlara ben soktum. Ama Cats şampiyonasına katılmaya hak kazandın. Evet, tamamdır. Çok güzel, Cats'e katılıyoruz. Evet. Şampiyonaya bu arada bu şampiyona da şablona dahil arkadaşlar. Buradaki tüm kedi dövüşçüleriyle mücadele edeceksin. Büyük finale kadar derece derece zirveye kadar tırmanacaksın. Bu arada bizim amacımız Prestij altmış dört yapmak. Çok büyük bir amacımız var arkadaşlar. Yani bunu altmış dört kere tekrarlayacağız. Önce elime oynayacaksın. Madalya almak için rakiplerini mağlup etmen yeterli. Bir sonraki seviyeye hemen yükselmek için yeteri kadar dövüş kazan. Hadi dene. Evet. üç dövüş kazandı. Bu arada bunlar da şablona dahil arkadaşlar. Aa yok değil. Evet değilmiş. Geçen baktığımda bu araba yoktu. Evet. Hayır, yeniliyoruz yeniliyoruz. Çok güçlü bir silah vardı arkadaşlar. yetmiş bir, bu da yine yetmiş beş can elli hasar. Hadi çevir hadi. Ya işte bunlar sıkıntı oluyor ya. Hah. Hadi çevir çevir çevir. Bunu niye çeviremiyoruz? Ya bu sıkıntı işte ya şu şeyler. Evet. Bunu yeniyoruz. Bunun silahı yok. Bir boş gövde. Boş gövdeler çok çıkıyor ilk seviyelerde. Evet. Bunu da yeneriz. altmış altı can yedi hasar. Evet. Ne canı varmış lan onun da bu hükümlere. Evet. üçte üç kazandık. Bir sonraki seviyeye hemen yükseldik. Hemen ekran görüntüsü alalım. Ya.
Evet tamam aldık. Bunları ben bir yere saklayacağım anı olarak. Bu arada bu yüz zümrüte dokunmuyorum arkadaşlar. Kılıcı seçiyorum. yüz zümrüte dokunmuyorum. Onunla çete kuracağım arkadaşlar. Çete kurmak için yüz zümrüt gerekiyor çünkü. Arkadaşlar. Evet Titan çıktı. Ben Titan'ı çok seviyorum. Titan'ı çok sevdiğim bir gövde. Ayrıca şey de çıktı. Baksana İngiliz anahtarları. Haydi bunları Sveti'ye götürelim. Sveti mi? Hadi bakalım Sveti'ye. Makas Sveti'ye götüreceğiz. Evet. Niye bir şey olmuyor? Evet. Burada çıkıp tekrar geleceğiz. Burada oyun donuyor arkadaşlar. Bu bir hata. Burada çıkıp tekrar geleceğim. Tamamdır. Ee, geldik. Oyun zaten çabuk açılıyor. İlk açılışı biraz uzun sürüyor. Sonraki açılışları e, uzun sürmüyor arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Ee, şimdi buraya tıklayalım. Az önceki şey bitmiş.
Teşekkürler evlat. Sen de bunun karşılığında birkaç parça alabilirsin. Daha fazlasını getirmek istersen ben hep burada bekliyor olacağım.
Evet. Adamın dükkanı burada herhalde. Arkadaşlar Sveti'nin kutusu arkadaşlar böyle e, iki tane şey var. Ben sörfçüyü seçiyorum. Güçlüye benziyor. Evet seksen üç cana sahip, on bir de şeye sahip arkadaşlar. Sponsor kutuları sana, geldikçe sana haber vereceğim. Evet. Bu arada sponsor kutusu eskiden geliyordu. Şimdi onun yerine Sveti'nin kutusu var. Evet bu ne? Bunu şimdi yükseltmeyeceğim. Titan'ı yükseltmek için arkadaşlar. Ee, Titanların canı değil. Bak özel Titanlar var. Onu yükseltmek için bekleyeceğiz, biriktireceğim. Evet Titan'ın elli dört canı varmış. Bunun kaç? seksen üç. Şimdilik bunu kullanalım. Efsanevi kutu kazanacağız çünkü arkadaşlar geçersek. Evet. Silah olarak ne kullanalım? Ee, bu arada bu şu sörfçü tekerlerini kullanalım. Sörfçü için yüzde yüz diyor. Kaldırım. Oo, bak sıkıntılı işte ya. Şu teker yeri sıkıntılı. Ben bir şey e, em, sevinmiştim ama teker yeri sıkıntılı arkadaşlar. Bu neymiş? Bunu kullanalım. Evet. Ama bunun enerjisi çok az arkadaşlar. Bu, bu çok sıkıntılı. Evet. Ee, bu testereden alırdım ama enerji sıkıntı. Ama titan alalım biz ya. Aynen. Niye titan almıyoruz? Evet şunu buraya yapıştıralım. Alet olarak e, ne alalım? İki tane alet bölmesi var. Ama enerjisi az. Önce silahı alalım. altı enerji. Zaten silah tek başına altı enerji. Buradan bir enerjilik e, kovucu var. Sörfçü var. E, Ya biz bunu koyalım. Teker olarak en güçlüsü hangisi? Ee, on üç can. yirmi can. Evet, bunu alalım. Tamamdır. Ee, şimdi enerji yükleyelim buna. Tamamdır. bin iki yüz enerji, yedi enerji oldu. Sonra bunu koyalım. Aşağıdan koyalım. Ortadan koyunca devrilebiliyor bu. Şimdi bunu kaç parça da yükleyelim. Parça kasalım. Buna yetmiş beş canı varmış aslında ya. Bunu da kullanabiliriz ama ben titanları çok seviyorum arkadaşlar. Benim titanlarla ayrı bir muammam var. Evet, şunu koyalım. Bunun tekeri sıkıntılıydı zaten. Evet, sekiz canı arttırıyor. Şunu bir üçüncü seviye yapalım. Evet, tamamdır. Para eksikmiş. Şunu sat. Evet, bunun enerjisi az. Bunu koyalım bence. Evet. Tamamdır. altmış dokuz canımız var. Evet, şimdi dövüşelim. Burada bıçağı sıkıntı çıkarabilir arkadaşlar. Çünkü bana geride gibi geldi. Evet. Ya hadi. Burada bak sıkıntı oldu işte. O, o şeyi e, geri, geri vites can arttırır diye şey yaptık ama. Tamam, yendik bunu. E, sorun yok. Ya işte burada o geri vitesi kaldırmamız lazım. Şart oldu. Allah'ın emri oldu onu kaldırmamız. Biz en iyisi geri dönüp onu kaldıralım. İticiyi koyalım. Çünkü onun ekstra verdiği can zaten iticinin e, eksik canından daha şey muamma. Evet. Bunu koyalım. on üç cana sahipmiş. İyi. Tamamdır. dokuz dövüş kazandı ya. Efsanevi kutu kazanacağız dokuz dövüşten sonrasında. Tamamdır. Trevi yeniyoruz. Aa, Trevi şey yaptık. Evet, çünkü biz Titanız. Sonra e, en ağır arabalar arkadaşlar. Evet. Dön dön, hadi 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 hadi. Hadi hadi Ufi. Hadi Ufi. Bu ne biçim at böyle Ufi? Evet. Bunu yeneceğiz Nubiki. Ee, bizim canımız daha fazla. Evet, ekskavatörler gelmeden yendik. Ekskavatörler, ooo, ben tamam, bunu unutalım. Zaten beş e, tanesini yenmesek de olur. beş taneyi yenmesek de oluyor. Rush. O sıkıntılı gövde bana da gelmiş herhalde. Bu bir şey koymamış herhalde. Aynı bir sıkıntılı gövdeye benziyor. Çok fazla sıkıntı dedik ya. Evet. İyi şeyler diyelim ki iyi şeyler olsun arkadaşlar. Bakın sıkıntı dedik, direkt sıkıntılı bir araç geldi. Evet, bunu da yeneceğiz. Aa, hiltisi şey, bunu da hiltisi çok girdi ama maalesef. Ben de şey yapacağım. Kaç tane rakibi yenemedik ki bilmiyorum. Üç tane olmuştur herhalde. Şimdi ee, evet, bunu da yeneceğiz. Ama bunun canı bizden daha fazla, bunu yenemeyiz. Canı daha sana daha fazla. Evet. Aa, testeresi vurma, testere vurma, testere vurma.
Ya olamaz ya. E işte burası sorun yani. Al. Hayır hayır. Bu kaldıramaz. Hadi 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 hadi. Evet yendik. Sen gel sen gel hadi. Evet o forklift sıkıntı biraz. Ama bizi kaldırıyor mu kaldırıyor mu? Birazcık kaldırıyor arkadaşlar. Zorluyor bizi. Evet. Hadi iki dövüş kaldı. Bu ikisi, ikisini de yenersek kazanıyoruz. Evet bu iki tanesini yenersek kazanıyoruz. Evet yenelim. Evet. Bunu da yeneceğiz. Şimdi bunu da yenmemiz lazım. Aa bu birazcık ee, muamma. Çıkalım tamam. Evet dokuz kez kendini savunmuşum. O efsanevi kutuyu kafaya taktık arkadaşlar. Alacağız onu. Bunu ne yapabiliriz? Roketlere yönelebiliriz. Çünkü araba zaten yavaş geliyor buraya kadar. Evet yedi enerjisi var. İticimize var olur arkadaşlar. Ee, başka şeyimiz yok. Burada ne var? Enerji kutusu var arkadaşlar. Ben bu reklamı izleyip geliyorum. Tamamdır. Ee, ödülü verdi. Şimdi bunu da basacağız buna. Kaç istiyor? iki bin dört yüz istiyor. Neyse zümrütlerimiz var şu anda. Çok bol sayıda. Tamamdır şimdi roketi takalım. Rokete de bu arada bayağı güç vereceğiz. Şunu yapsak e, yok değmez. Bu arada bu efsanevi parçalar ileriki yerlerde de kullanılabiliyor. Diğerleri gibi değil. Şunu koysak e, arttırıyor. Ama para yok. Şunu sat. Şu tek yıldızları satalım. Evet. Şunu da sat. Tamamdır. Ee, bu neymiş? dokuz e, sat. on dokuz yirmi yapalım şunu. Evet bu yirmi bir oluyor. Gerek yok. Evet iki yıldızı koysak tamamdır. Bir de şuradan tek yıldız yine yirmi bir oluyor. Neyse boşver yirmi bir olsa da olur. Şu iticiyi şuraya koyalım. Evet. Daha da arttıralım mı? Aynen daha da arttıralım. Yeterli para yok. Bas abi bas. Tamamdır yirmi iki yaptık. Burada birazcık bir şey satalım. Şunu sat. Şunu sat, paramız olsun. Gerçi efsanevi kutudan para çıkacak ama neyse. dokuz dövüş kazanıyor. Kazanırız. Evet. Ha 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 ha. Çok kolay arkadaşlar ya. Evet. Hadi bunu da yeneriz. Hepsini yeneriz çünkü hepsinin e, itisi veya testeresi yüzünden yenildik. Şimdi itici olduğu için sorun olmayacaktır bu. Evet bir tane atışı kaçırdı. Ama maalesef. Neyse boşver, bunu yapmak zorunda değiliz. İttir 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 hadi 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 ve son anda. Evet. Sen de gel sen de gel. Ha ha ha. Hepsini yeniyorum. İtici çok güzel arkadaşlar. Evet.
Git. Evet. Senin, senin diye ad mı koymuş? Yabancı uyruklu herhalde arkadaşımız. Trevi de yeniyoruz. Oha, Trevi havaya uçurduk arkadaşlar. Çünkü biz Titan'ız, uğur uğur geliriz. Hadi git. Hadi git bakalım ekskavatörlere deriz. Ve kendimiz zaten ekskavatör gelmeden işini bitiririz. Aa bak bu sıkıntı oluyor işte. Oo, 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 bu, bunlar sıkıntı oluyor şimdi. Bu forkliftler sıkıntı. Ya. Ya hadi neyse boş ver. Daha bir sürü kişi var zaten. İki dövüş daha kazansak. Raj'ı da yeniyoruz. Raj'ı da havaya uçurup yeniyoruz. Evet çünkü biz Titanız. Efsanevi kutudan umarım Titan için yüzde yüz bir topuz çıkar veya Titan için yüzde yüz bir şey çıkar arkadaşlar. Scooter, silindir onlar olabilir. Evet bakın bu sıkıntı. Bu forkliftler sıkıntı. Bunları nasıl atlayacağız bilmiyorum. Evet bunu havaya uçurduk ve yendik. Sonunda arkadaşlar. Evet bunun da ekran görüntüsünü alalım. Ben sonra puanlayacağım. Evet tamamdır. Efsanevi kutudan ne çıkacak merak ediyorum. Evet etiket çıkacak. Hangisini seçelim? Ee, cinsiyet şeyini mi yoksa muştayı mı? Cinsiyet şeyini seçiyorum arkadaşlar. Evet. Sörfçü için mi ya? Hadi oradan ya. O Titan için yüzde yirmi tamam iyiymiş. Sinsi için yüzde yüz. Sinsi için. Tamam saldırı alet çantası geldi bir de. Saldırı alet çantası çok iyi. Şimdi ne yapıyor bu? Tamamdır. Tamamdır. Bahis yap diyor. Ee, bahis yapmayacağız. Şimdi kaçıncı seviyedeyiz? Evet haritaya bakalım. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Efsanevi kutuyu görmek için diğer videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bunlarla yükseltemiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bay bay.